Yılbaşına miladi olarak iki gün var arkadaşlar. Ee, Müslüman kardeşlerimiz de birçok hoca sanal ortamda olsun, normal ortamlarda olsun e, bunun tehlikesinden bahsediyorlar, söz ediyorlar. Ama e, gençlerin, insanların daha doğrusu verdikleri cevap Müslümanların, ya abi ne olacak ya alt üstü yani biz onların bayramını kutlamıyoruz ki, onların inancından bize ne? Bize o gün resmi tatil verilmiş Türkiye'de. E böyle de bir fırsat bulmuş. Arkadaşlarla eğleniyoruz o gün yani. Bunda ne gibi bir sakınca var ki? Biz onların inancına, e, bayramlarına itibar etmiyoruz ki diyorlar. Yani biz sadece kendi başımıza eğleniyoruz. Onların inancıyla alakası yok. O gün ayin yapmıyoruz, ibadet etmiyoruz biz diyorlar. Böyle cevap veriyorlar. Yani bunun ne gibi sakıncası var? Neden böyle bizi uyarıyorsunuz, ikaz ediyorsunuz yılbaşında işte kutlama yapmaya falan? Bunun önemi nedir diye düşünüyorlar. Şimdi ben e, İmam Rabbani Hazretleri'nin komşusunun başına geleni anlatacağım. İmam Rabbani Hazretleri mektubatta bahsediyor bu konudan. E, bir örnekle anlatacağım arkadaşım. Bu videonun sonunda tekrar soracağım sana. Şimdi eğlenmende senin sakınca var mıymış yok muymuş sana soracağım. Sen karar ver sakıncalı mı değil mi diye. Şöyle bir örnekle başlayayım arkadaşlar ben size. E, temsilde hata olmaz. Önce bunu söyleyerek başlayayım. Şimdi sizin babanız eve geldi. Dedi ki size çocuklarına, üç beş tane çocuğu var evde. Dedi ki bakın çocuklarım, bizim mahallede bir komşumuz var. Evet baba. Bana diyor ki o çocukların ben de babasıyım. Bu nasıl olabilir yani? Bir insanın iki babası olabilir mi? Mümkün değil. Ama ben de babasıyım diyor bana. Benimle tartışıyor. Sonra diyor ki bana sen zina yaptığını, hırsızlık yaptığını, yapmadığım şeyleri benim üstüme isnat ediyor. İftira atıyor bana. İftira atıyor bana. Öyle mi baba dersin? Bunu sana komşumuz kim? Şu adam yapıyor diyor. Böyle böyle yaptı diyor. Böyle yaptı bana, bunları konuştu. Ne yapar o çocuklar? Baba derler, biz onlarla asla konuşmayız. Yani babana iftira edilmiş, hakaret edilmiş. Bir de e, ben de onların babasıyım gibi babana ortakçı oluyor. Yani seni, seni sahiplenmek istiyor. Böyle haddi aşmış birisi. Mahallenizde komşunuz. Bu adama siz selam verir misiniz? Vermezsiniz. Mümkün değil. Bir de babanız çok darılmış bu adama. Yani neredeyse öldürecek adam. O kadar öfkeli babanız o adama karşı. E siz de normal olarak dersiniz ki tamam baba bu adamla bir işimiz yok bizim, görüşmeyelim. Artık onunla irtibatı keselim dersiniz. Normal insan böyle der. Eminim siz de şimdi düşününce aynı şeyi düşünüyorsunuz benimle. Kesinlikle konuşmayız o adamla dersiniz. Peki bütün mahalleli toplandı. O adamın da doğum günü. O adamın doğum gününü kutlayacaklar. Bütün mahalleli toplanmış o adamın doğum gününü kutlayacaklar. Şimdi çocuklardan birkaç tanesi diyor ki babasına. Baba diyor biz eğlenceye gidiyoruz. Babası diyor ki oğlum nereye gidiyorsun eğlenceye? Yani eğlenecek yer mi kalmadı? Zaman mı kalmadı? Bu zamanı mı bekledin eğlenmek için? Yani Allah'ın üç yüz altmış beş günü var. Bir gün bugünü mü buldun eğlenmek için diyor babası ona.
O da diyor ki baba diyor ne var sanki ya diyor, gidip eğleneceğiz diyor. Oğlum adam bana iftira etti, adam bana bu ne dedi, sizi sahiplenmeye kalkıştı. Yani adamla düşmanız biz, sen düşmanın doğum gününü niye gidip kutlayacaksın? E bütün mahalleli gidiyor, ben de gideyim, ne olacak bundan dese. Babası da ona ne der? Çok öfkelenir. Seni evlatlıktan reddederim der. Seni evlatlıktan reddederim. E, bir daha da seni eve sokmam der. Oraya gidersen. Çünkü adam babasını çok öfkelendirmiş. Bir de sen o adamın gidip doğum gününü kutlayacaksın, eğleneceksin. Bir de ne var bunda diyeceksin. E diğer kardeşleri de diyor ki işte ona, böyle Müslümanlar uyarıyor arkadaşlar yılbaşında sizi böyle yapmayın, böyle etmeyin falan. Kardeşleri de diyor ki o diğer kardeşine bak diyor, babamıza böyle böyle yapılmış. Sen oraya gidersen babamıza ayıp etmiş olursun. Allah'a ayıp etmiş olursun. Niye? Arkadaşlar temsil veriyorum ben yani. Haşa bazı kafalar var şimdi, bazı meseleyi anlamaz. Sen Allah'ı baba yerine mi koyuyorsun falan. Aynı değil. Bir kıssayla örnek olarak anlatıyorum yani. Onu da belirteyim tekrar. Şimdi e, Allah'ı gücendirirsin. Yani yılbaşını kutlarken neden gücendireceksin? Şimdi onu daha iyi anlayacaksınız. Şimdi babanın düşmanıyla, baban ona öfkelenmiş. Şimdi Allah'ın öfkelendiğini nereden anlıyoruz? Kur'an-ı Kerim'de Allah bize şikayet ediyor onları. Aynı babanız eve gelip size nasıl şikayet ediyor? Bu komşumuz böyle böyle yaptı. Bana iftiralar attı. Sizi sahiplenmeye kalkıyor. Böyle yapmadığı şey kalmadı. Bu adamdan ben nefret ettim. Sakın bundan görüşmeyin diyor. Sen hala gideceğim dersen, gidersen seni evlatlıktan reddederim diyorsun. Gidiyorsun oraya. Ya diyorsun babam yine de bağışlar beni diyorsun. Oradaki ortamı görüyorsun. Orada senin yüzüne bakmıyorlar. Senin dost, onların senin sana dost olmadığını anlıyorsun. Geri geliyorsun, kapıyı çalıyorsun. Baba beni affet diyorsun. Allah Teala da seni baban gibi, yani babanın affetmesi gibi baba mutlaka affeder yine. Bak oğlum bir daha yapma der. Geri içeri alır. Allah Teala da öyle diyor. Tövbe edersen affederim diyor. Yani ama tövbe etmeden ölürsen ya o kutlamayı yaparken. Şimdi o tehlikeyi anlatıyor İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin başına gelmiş arkadaşlar. Şimdi anlatacağım. Şimdi yani Allah Teala da Kur'an-ı Kerim'de bize diyor ki Müslümanlara onları şikayet ediyor Allah Teala. Beni gazaplandırdı onlar, kızdırdılar beni diyor. Yahudiler dediler ki diyor Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala Üzeyr'e Allah'ın oğludur dediler. Haşa. Yani Allah Teala diyor ki benim nasıl oğlum olabilir? Ben yaratıcıyım yani, ben hiç kimseye benzemem. Eşim benzerim yok. Benim nasıl oğlum olabilir? Bana bunlar iftira attı. Hristiyanlar da dedi ki İsa Allah'ın oğlu dediler. Bunlar da bana iftira attı. Siz bunları kendinize dost edinmeyin artık, dostluk yapmayın. Ben bunlara çok gazaplandım diyor Allah Kur'an-ı Kerim'de. Bakın arkadaşlar, mahallede yaşıyorsunuz. Babanız dedi ki komşumla görüşmeyin. Beni çok öfkelendirdi. Siz konuşmazsınız. Ben biliyorum yani babanıza bir şey yapıldığı zaman arkadaşlar Allah'ımıza iftira ediyorlar. Ve bu iftira ettikleri günü de bayram olarak kutluyorlar. Sen de gidiyorsun o gün onların mahallelinin doğum gününü kutluyor adam. Babana hakaret etmiş, küfür etmiş adam. Sen de gidiyorsun o adamın doğum gününe.
Eğlencesine gidiyorsun. Yani bu akıl mantıkla örtüşmüyor. Şimdi Allah Teala Hazretleri de İhlas Suresini indiriyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. De ki Allah tektir. Allahu samed. Her şey ona muhtaçtır. O hiçbir şeye muhtaç değildir. Lem yelit. O doğurmamıştır. Ve lem yuled. O doğurulmamıştır. Ve lem yekullehu küfüven ahad. Onun dengi de yoktur, eşi benzeri de yoktur diye İhlas Suresi iniyor arkadaşlar. İşte Yahudi ve Hristiyanlar Allah'ın oğlu var dedikleri için bu sure iniyor onlara cevap olarak. O doğmamıştır, doğurmamıştır Allah Teala. Eşi benzeri yoktur, ona denk olacak da yoktur. Bunlara böyle cevap veriyor. Denk olacak da yoktur. Bunlar Allah'ın oğlu var diyenler bayram yapıyorlar, kutlama yapıyorlar. Yani Allah'a iftira edenler, Müslümanlara söylüyorum ben. Müslümanlar bizim Allah'ımıza iftira edenler kutlama yapıyorlar. Biz de onun, onların kutlamasına eşlik ediyoruz. Biz de onlar gibi seviniyoruz. Onlar Hristiyan aleminden, Almanya'dan, Fransa'dan, İtalya'dan bakıyorlar, diyorlar ki ya biz Paskalya kutluyoruz, yılbaşı kutluyoruz. Tamam da diyor bizim bayramımız. Türkiye Müslüman ülke, Suriye Müslüman ülke, Arabistan, bunlara ne oluyor ya diyor. Bunlar niye kutluyorlar acaba diye şaşırıyorlar bize. Onun için yani yılbaşında ne olacak gibi, ne olacak e, bir kutlamadan demekle, yani ben sadece tatil diye o gün eğlence düzenliyoruz demekle mahallende babana iftira etmiş düşmanın komşusunun doğum gününe gidip eğlence yapmak aynı şey arkadaşlar. Yani kıyaslıyorum, anlayın yani meseleyi diye. Allah Teala bizi muhatap almış Müslümanları. Müslümanlara diyor ki ben bunlara öfkelendim diyor. Bize şikayet ediyor arkadaşlar. Sana bana şikayet ediyor Allah onları. Bunlar böyle yaptı bana diyor. Onlar da o günü bayram yapıyorlar. Allah'a isyan ettikleri günü, Allah'a ortak koştukları günü, İsa Allah'ın oğludur dedikleri günü, papazın öldüğü günü, şirke, güneşe taptıkları günü e, bayram olarak kutluyorlar. Sen şimdi orada o gün tam düşmanın senin evin yanında babana, ailene, senin evine zarar verecek düşmanın, komşun kutlama yaparken bütün kapıları, perdeleri örtüp sessiz bir şekilde evinde oturman lazım. İslam aleminde o gün, yılbaşı kutladıkları gün bütün İslam aleminde çok büyük bir normalin üstünde bir sessizlik olması lazım. Efendimiz Aleyhisselam ne buyurdu? Kim bir kavme benzerse o onlardandır buyurdu. Onlara benzemeyeceğiz arkadaşlar. Kim bir kalabalığın gölgesini artırıyorsa o o kalabalıktandır. Yani o gün Hristiyanlar toplanmış kalabalık haldeler. Gölgeleri artmış. Sen de gidip o kalabalığa eklenerek onların gölgesini çoğaltıyorsan onlardan olursun. Şimdi İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin komşusuyla yaşadığı kıssayı buna ibretlik olarak anlatalım arkadaşlar. Ondan sonra soracağım size. Hala yılbaşında ne var ki ya, kutlasak ne olur ki diye düşünüyor musun diye soracağım sana. İmam-ı Rabbani Hazretleri arkadaşlar e, Hindistan'da yaşadı biliyorsunuz. Buyuruyor ki, anlatıyor kendisi. Benim bir komşum vardı. Bazı yanlış işleri vardı. Bunun farkındaydım ben diyor.
Ölüm döşeğine düşmüş. Yani ölmek üzere. Bunu duydum. Bir komşuluk hakkı vardır. Ziyaretine gittim. İçeri girdiğimde bir baktım ki komada, yani baygın bir halde. Manevi olarak ona kalbine yaklaştım. Girdim diyor kalbine manevi olarak. Arkadaşlar İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin çok böyle kıssaları var. Bir çarşıda alışveriş yaparken bir genç diyor, merak ettim diyor. Sürekli alışveriş halinde. Bunun kalbine bir bakayım, kalbi ne halde? Hani sürekli parayı mı düşünüyor, dünyayı mı düşünüyor? Çok şaşırdım. Gencin kalbine bir girdim diyor. Bir taraftan para kazanıyor, cebine para doldururken, mal satarken kalbi hep zikir üzere. Allah Allah diyor. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Allah'tan bir an bile gafil olmuyor diyor. Çok şaşırttı o gencin hali beni diye anlatıyor böyle. Bir de e, büyüklerin sözü var. Hadis-i şerifti yanlış hatırlamıyorsam. Allah dostlarının e, arkadaşlar kalp casuslarıdır. Allah dostları kalp casuslarıdır. Onların ferasetinden e, sakının. Yani kalbinizi Allah dostlarının yanında düzgün tutun, selim tutun. Çünkü onlar kalp casuslarıdır. Kalbe girip keşif yaparlar. Senin ne düşündüğünü bilirler. Evliya Allah, evliya Allah dostları. Manevi, yani nefis terbiyesi yapmış insanlar bunları yapabilirler arkadaşlar. İmam Rabbani Hazretleri de o komşusunun, komadaki komşusunun kalbine girdim. Baktım ki diyor eyvah diyor. Hani bir mum sönmek üzereyken pır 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 yapar ya arkadaşlar. Bir anda böyle sönmek üzere artık sonu kalmış mumun. Söndü sönecek. Tam o halde imanın nuru diyor kalbinde pır pır yapıyor. Söndü sönecek diyor. Karanlıklar sarmış kalbini diyor. Çok karanlıklar sarmış. Bu ne iştir dedim diyor. Hayret ettim diyor. Teveccüh ettim diyor. Allah onun karanlığını alsın diye diyor. Bir denedim olmadı diyor. İkinciyi bir daha denedim. Çünkü komşuluk hakkı var diyor. Komşu hakkı olduğu için diyor böyle bir şey yöntem denedim. Manen ona yardımcı olmak istedim diyor. Tekrar üçüncüye teveccüh ettim. Baktım ki hiç etkim olmuyor. İmam-ı Rabbani Hazretleri gibi Allah'ın nazlı kulu. Bu defa içimden geçirdim ki bugün herhalde ben bir yanlış yaptım. Bende bir hata var. Allah Teala benim tecellime karşılık vermiyor diye içimden geçirirken kalbime bir nida geldi diyor. Ey imam, sen bu yaptığın teveccühü, bu yaptığın bakışı dağlara yapsaydın dağları yerinden söker kaldırırdım buyuruyor Allah Teala. Arkadaşlar ilham ediyor kalbine. Ben bu dağları yerinden kaldırırdım diyor teveccühünü. Ama diyor bu adama senin teveccühün işlemez diyor. Neden? Kalbine nida ediliyor. Deniliyor ki bu adam e, bu kalbindeki karanlık eksik amel yaptığından değil. Yani namaz kaçırmıştır, oruç kaçırmıştır, işte ibadeti eksiltmiştir falan. Onlardan değil karanlık. Günah işlemiştir, çok alkol almıştır, işte zina etmiştir, bilmem hırsızlık etmiştir falan. Onlardan sebep de değil. Günahlardan sebep de değil o karanlık. Yani günahlardan sebep olsaydı veya amel eksikliğinden sebep olsaydı senin teveccühünle o karanlığı siler dağıtırdım diyor Allah Teala. Yani ne anlıyoruz arkadaşlar? Buradan günaha ve amel eksikliğine şefaat oluyor, ulaşıyor. Ehl-i sünnete göre şefaat haktır arkadaşlar. E, şefaat olmaz diyenler şefaatten mahrum kalır. Yani şefaat yok diyenlere şefaat ulaşmaz. Bir de bakın burada şefaat ulaşmıyor adama.
Peki bu karanlığın sebebi neymiş? Orada nida ediliyor ki kalbine Allah Teala buyuruyor ki İmam Rabbani Hazretleri anlatıyor. E, adam Hindular, puta tapanlar renkli pilav yapıp eğlenceler yaparlarmış özel günlerinde, bayramlarında. Bu adam da onların bayramlarına katılırmış. Çok ya ne var bunda dermiş yani. Müslüman ama adam eğleniyorlar. Ben de onlarla eğleneyim. Eğlencelerine katılayım. Ben de renkli pilav yapıp götüreyim falan. Hem kendisi renkli pilav yaparmış. Hem onlar yaptığı zaman onların eğlencesine katılırmış. Ne var ki bundan diye düşünürmüş. Hani bir şey yok diye düşünmüş. O Hindular o putlara tapıp bayram yapıyorlar diyor Allah Teala. Orada şirk var diyor Allah Teala. Şirk. Şirke de hani senin baban komşuna sinirlenmişti. Çok böyle aşırı öfkelenmişti. Yani komşunun başka yapacağı hatalar belki o kadar sinirlenmez. Diyor ki o çocukların ben de babasıyım deyince senin baban çok sinirli. Allah Teala diyor ki bana ortak koşulma. Yani putlar da ilahtır diyorlar. Oysa ki tek ilah benim. Bu beni en büyük gazaplandıran günahlardan birisi şirktir diyor. Bu şirk insanın imandan çıkmasına, dinden çıkmasına sebep oluyor. Allah Teala çok kazanmış, gazaplanmış ki zaten bizi şikayet ediyor. Bunlar beni çok kızdırdı diyor Kur'an-ı Kerim'de. Ey Müslüman kullarım benim diyor. Bunlar bana iftira ettiler. Allah'ın oğlu var dediler. Üzeyir Allah'ın oğlu dedi Yahudiler. Hristiyanlar da dedi ki İsa Allah'ın oğlu dediler. Bunları dost edinmeyin. Tamam. Mahallende su kanalı patlamıştır. Komşun mecbur o su kanalı mahalleli komple halde yaptıracaksın. O öfkelendiğin komşun da orada olmak zorunda. Ortak yani ne demek istiyorum? Alışveriş yapıyorsun. Onlarda sıkıntı yok. İşte yani dostluk anlamında onları severek dostluk anlamında bayramlarına bilmem nelerine onların katılmak e, Allah Teala'yı gazaplandırıyor arkadaşlar. Yoksa onun dışında ticaret yapmışsın, alışveriş yapmışsın, bunlarda sakınca yok. Dost edinmeyin diyor Allah Teala onları. Onun için şimdi sen babanı kızdıran biriyle dost olduğun zaman baban ne yapar seni? Sen ne biçim evlatsın der, kovalar. İşte Allah Teala da imandan çıkarıyor arkadaşlar şirk işleyenleri. Şirk en büyük günahlardan birisi, imandan çıkmaya götürüyor. Kalbinde ışık, iman nuru, Müslüman adam, ibadet eden adam pır pır yapıyor. Söndü sönecek diyor İmam Rabbani Hazretleri. Böyle buyrulunca diyor, anladım ki benim yapacağım bir şey yok. Bu şirk olayına İmam Rabbani olsan etki edemezsin. Şefaat ulaşmıyor. Şirk olayı varsa, bakın günahlar olsa silerdim diyor Allah Teala. O karanlıkları dağıtırdım senin diyor şefaatinle. Ee, orada eksik amelleri olsa yine o karanlıkları dağıtırdım. Ama diyor burada şirk var diyor. Tevcih etme bu adama diyor. Yani senin yapabileceğin bir şey değil. İmam Rabbani Hazretleri de bunu anlıyor. Evime döndüm. Evime döndükten sonra e, bana bir haber geldi ki komşun öldü diye. Şimdi bir mesele var. Kalbinde imanı pırpır ediyordu. Şimdi bu adam imanlı mı öldü, imansız mı öldü? Komşu hakkıdır. Eğer Müslüman öldüyse mutlaka cenazesine katılmam lazım. Ama Müslüman ölmediyse cenazesine katılmam, katılmamam gerekiyor.
Böyle bir ikileme düştüm diyor. Bunu istihare yaptım, sordum diyor. İstihare yaptım. İstiharemde bana denildi ki diyor, ey imam, e, o cehenneme de girse bütün cehennemde günahlarını çektikten sonra tekrar cennete girecek. Çünkü o zerre kadar da olsa imanla öldü. Elhamdülillah imanı kurtarmış. Zerre kadar imanla da olsa çok az, yani iman gitti gidecek. Zerre kadar imanla öldü. E, cenazesine gidebilirsin deniliyor. İmam Rabbani Hazretleri de cenazesine gidiyor. Şimdi ben size soruyorum arkadaşlar. E, bu hani basit görünüyor, ne var ki o eğlenceye gitmekte falan dediğiniz eğlence, yılbaşı kutluyoruz. Biz onların bayramını kutlamıyoruz ki diyorsunuz. Onlar o gün yılbaşını Batı'da e, Katolikler yılbaşından bir hafta önce başlıyorlar kutlamaya. Bu Ortodokslar da yılbaşından bir hafta sonra kutluyorlar Noel'i. E, onlar da Julien takvimi var. Onların kendine göre bir takvimi var. Ta Hristiyanlıktan önce böyle puta taptıkları e, yıllardan gelen bir isim Julien takvimi. Ona inanıyor Ortodokslar. O takvimi kullanarak altı Aralık'ta kutluyorlar. Diğerleri de yirmi altı Aralık'ta kutluyor Batı'dakiler. Noel'i e, bayram olarak kutluyorlar. Bu bayram bu yılbaşına nasıl girdi? Zaten İsa Aleyhisselam arkadaşlar doğum tarihi bilinmiyor. Yani kesin olarak bilen yok. Bunu kendileri de kabul ediyor. Bütün ansiklopedilerde de böyle yazıyor. Doğum tarihi kesin bilinmiyor. Şimdi Roma biliyorsunuz. Roma İmparatorluğu üç yüz on üç yılında Hristiyanlığı kabul etti. O Büyük Konstantin dedikleri adam Hristiyanlığı kabul ettikten sonra eski adetleri olan yılbaşı kutlamasını, daha doğrusu onu, onlar niye yılbaşını kutluyordu? Önceden Roma İmparatorluğu putlara ve güneşe tapıyorlardı. Güneş arkadaşlar kış aylarında günler kısalıyor. Günler kısalınca bunlar üzülüyordu Romalılar. Diyorlardı ki güneş bize kızdı, küstü, erken gidiyor. Yaz aylarında ta saat akşam sekiz dokuza kadar bekliyor güneş. Kış aylarında saat beş gibi batıyor. Güneşimiz erken gidiyor, bize kızıyor diye üzülüyorlardı. yirmi altı Aralık'ta da günler uzamaya başlıyor. Güneş fazla kalmaya başlıyor yirmi altı Aralık'tan sonra. Seviniyorlardı ona. yirmi altı Aralık'ta güneşimiz bizi tekrar geldi, uzun kalıyor, yanımızda kalacak diye kutlamalar yapıyordu. Güneş uzun, yani günler uzadığı için kutlamalar yapıyorlardı Hristiyanlıktan önce. Güneş zamanında, yani Allah'a şirk koşulan güneşe tapıyorlardı. Bunu o üç yüz on üç yılında Hristiyanlığa giren Konstantin denilen adam o kutlamaları Hristiyan aleminin içine koydu. Yani o Noel denilen bayramı. Aslında bu Noel'in aslı, Noel bayramlarının aslı ta Hristiyanlıktan önce Roma'da kutlanılan güneşin tekrar günlerin uzama saati yirmi altı Aralık'ta. Güneşin uzun kalma saatleri. Aslında onu kutluyordu onlar. İşte onu sonra Hristiyanlığın içine işte bu üç yüz on üç yılında Hristiyanlığı kabul eden o Büyük Konstantin dedikleri e, Roma'nın imparatoru Hristiyan aleminin içine soktu bu şirki, güneşe tapma olayını. E bu Hristiyan alemleri, alemi de bunu kabullendi zaten o zamandan itibaren.
Zaten üçe bölündü biliyorsunuz Hristiyan alemi. Birisi işte bir hafta önce kutluyor. Tam tarihi kendileri bile arasında kestiremiyorlar bayramlarını. Birisi bir hafta önce kutluyor yirmi altı Aralık'ta. Birisi bir hafta sonra kutluyor altı Aralık'ta yılbaşından. Çam ağaçları kesiyorlar. Zaten ağaç kesmek dinen caiz değil arkadaşlar, normal. Bunlar habire çam ağacı kesiyorlar. Süslüyorlar. O günlerde domuz eti yiyip şarap içmeyi eğlence zannediyorlar bunlar. O şekilde kutluyorlar. Bu şekilde kutlamalar yapıyorlar Noel bayramlarında bunlar. Bunların şirk sevinçlerine biz de ya bir şey olmaz, bir gün tatilimiz var, biz de o gün sevinelim dediğimiz zaman aynı o babanın yan komşusundaki adamın sana zulüm eden, sana iftira etmiş babana, ailene, senin düşmanının doğum gününü kutlamana gitmene benziyor bu. Yani kendi babana yapılınca bu yanlış. Gitmek zoruna gidiyor. O adama ben ne selam vereceğim ya, benim babamı bu kadar aileme zarar vermiş diyorsun da Allah'ına iftira eden, Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki bak bizi uyarıyor. Bu Yahudi Hristiyanlar bana iftira ettiler. Oğlu var dediler. Bu beni gazaplandırdı. Bu benim gücüme gitti diyor Allah Teala. Bunları dost edinmeyin diyor. İşte onun için diyoruz biz de diyoruz ki bunların eğlencelerine, bu gibi işlerine iştirak etmeyin arkadaşlar. Karışmayın. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki Müslümanların iki bayramı vardır. Bir Ramazan bayramı, bir de Kurban bayramı. Onun dışında geleneksel olan eski Türk bayramlarımızmış, işte şurada şu bayram varmış bilmem nedir. İslam geldikten sonra hepsi yok oldu arkadaşlar. Nevruz'du bilmem neydi, o gibi bayramlar bizim inancımızda yok. Kutlama olarak yapmıyoruz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki bizim sadece iki bayramımız var. Ramazan ve Kurban bayramları arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi eğer bu videodan sonra da hala ben eğlensem ne olur ki, birazcık eğlenceden bir şey olmaz diye düşünebiliyorsan artık da sana sözümüz yok arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun.